Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizin konusu hareketsiz elif ve esre. Hareketsiz elif geçen yerde okunmaz. Ortada gördüğümüz renkli olan elif harfi hareketsiz, altta ve üstte hiçbir şekilde hareke yok, okunmuyor. Ne işe yarar peki? Kendinden önceki üstünlü kalın harfi A, ince harfi E ve A arası bir sesle üstün doğrultusunda bir elif miktarı uzatarak okutulur. Bir elif miktarı bir saniyeye eşittir. Buyurun birlikte okuyalım. Deme. Hareketsiz elif, bir önceki harfin harekesi üstün ve bir önceki harfi uzatarak okutuyor. Deme, Rame, Zede, Zera, Zene, Emate, Ecabe, Ecade, Ezâbe, Erade. Elif harfimiz hareketsiz, bir önceki harfi uzatarak okutuyor. Cabe, Tabe, Tara, Fate, Mate. Hareketsiz elif gördüğünüz zaman bir önceki harfin harekesi kesinlikle üstün olur. Kâme, şâne, kâne, zâka, mâdâme. İki tane hareketsiz elifimiz var ve bir önceki harfi ikisi de uzatıyor. Mâdâme, mâzâde, mârâme, mâzâde, mâzâne, mâ kâle, mâ kâne, mâ şâne, mâ kâme, mâ zâqa, bâdera, bâzele. Peltek harfimiz ortadaki. Ceveze, cevebe, cehede, ba'ade, tebâade, tebâreke, tecavebe, tecahede, Diğer dersimizi geçelim. Diğer dersimizin konusu esre. Esre harflerin alt tarafında bulunur. Renkli bir şekilde de görüldüğü gibi. Esre sola doğru eğik şekilde yazılır. Altına geldiğinde harflerin altına gelir ve harfleri, ince harfleri i, kalın harfleri I, i arası bir sesle okutur. Örnek verelim. Verime, ince harfimiz R. Verime, verise, peltek harfimiz, dilimizin ucunu üst dişimize değdiriyoruz. Verise, şehide, ezife, ezine, ikinci peltek harfimiz Z, aynı şekilde dilimizin ucunu üst dişimize değdirerek okuyoruz. Rahime, racime, haside, hadime, rakibe, fehime, fezi'a, semi'a, selime, şeribe. Hiçbirisinde hareketsiz elifimiz yok. Veya ye veya vav. Onun için uzatmadan okuyoruz. Şefi'a, kabile, radife, tebi'a, dami'a, sa'ide, kezibe, daribe, verise, peltek harfimiz. Hafiza, kalın, za, melike, verime, lezime, ragibe, la'ibe, semi'a, acibe, herime, garika, kabile, bahile, hamide, rabiha, heribe, naika. Bugünkü dersimizin konusu bitti. Rabbim zihin açıklığı versin inşallah. Hayırlı derslerimiz olsun.